Tuz Dağı'nın mağaralarına geçelim. E, oranın da hem eşsiz güzellikleri hem de bir yandan sağlık turizmi için de e, son derece önemli Tuz Dağı'nın mağaraları. İran, Ermenistan, Nahçıvan sınırındaki Iğdır'da yer alıyor Tuz Dağı ve içinde bulunan tuz mağaraları ve tuz terapi merkezi ile sağlık turizmi başta olmak üzere bölge turizmine ciddi bir ivme katması bekleniyor. Uzun yıllardır Doğu Anadolu bölgesinin sofralık sanayi ve karla mücadelede kullanılan tuzunun çıkarıldığı Tuz Dağı'nın turizme de kazandırılması amacıyla valilik öncülüğünde üniversite ve yine işte Serhat Kalkınma Ajansı'nın da katkılarıyla bir çalışma başlatılmıştı. Tuz çıkarma işlemleri, evet bu eşsiz görüntüler üzerine anlatıyorum ben de. Ee, yani şu yapıyı, bu görüntüyü herhangi bir uluslararası belgeselde, bir dergide görsek bu dünyanın neresinde diye sorarız ama Iğdır'da Tuz Dağı işte burası. İçi de bu şekilde hem aydınlatılmış ve gezip görmeye de son derece elverişli hale getirilmiş. Ee, ışıklandırma, çevre düzenlemesi ve sosyal alan çalışmaları yapıldı. Ve e, tuz çıkarma işlemleri yapılan e, bölümler bunlar aynı şekilde. Ve turizme de bu şekilde e, kazandırılmış oldu. Hem görsel olarak son derece e, özel hem de solunum yolu rahatsızlıklarına iyi geldiği kabul ediliyor. Kaymakam Salih Çiğdem anlatıyor.
Doğal bir zenginlik var burada. Burada çalışan bir maden var. Şu anda da hala devam eden. Bu madenin tuz madeninin çıkarılması sonucu burada oluşan e, doğal mağara, galeri boşluklarını biz e, hem turizm anlamında hem de e, terapi merkezi, sağlık turizmi anlamında kullanmak için bir çalışma başlattık. E, valiliğimizin öncülüğünde, Sayın Valimizin bizzat takibi e, sayesinde Iğdır Üniversitesi, SERKA, e, Iğdır İl Özel İdaresi ve Tuzluca Kaymakamlığımız olarak el birliğiyle, hep beraber işbirliğiyle burada bir çalışma yapıyoruz.
Mağaralarda zeminde çakıl gibi görünen taşlar bile aslında tuz ve bu tuzların ezilmesiyle oluşan mağara içindeki negatif iyonları nefes yoluyla soluduğumuz zaman akciğer ve solunum rahatsızlıkları olanlar rahatlıyor ve bu anlamda olumlu geri dönüşler var.